Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç dört beşin ilk prova sınavına girdim ve size onu yorumlayacağım. Ya bence yorumlamaya başlamadan önce gerçekten kaliteli bir sınavdı. Yani güzel bir sınav çözdüğüm için artık gerçekten mutluyum. Yani geçenki TÖDER'den sonra bence ilaç gibi geldi. Çok güzel, kaliteli bir sınavdı. Bunu ilk başta söyleyeyim, yoksa rahat edemeyeceğim bunu söylemezsem. Onun için gerçekten çok mutluyum. E, yorumlamaya gelirsek e, Türkçesi, dil bilgisi kısmı biraz bence gerçekten bilgi içeriyordu. Yani bilmen lazım. Ayrıntılı bir dil bilgisi vardı. Onu söyleyebilirim. Yani orta zor bir dil bilgisi diyebiliriz. Dil bilgisi haricinde ilk yirmi kısmı gayet güzeldi bu arada. Orta bir sınavdı. Ama paragraflara doğru, özellikle paragrafların sonlarına doğru, mesela A kitabında olanlar, A kitapçığında olanlar anlar beni. Son hani ikili sorular vardı ya, onun son sorusuna mesela hiçbir şey anlamadım. <laughs> Onun dışında hani paragraflarıyla falan Türkçesi bence orta bir Türkçeydi diyebiliriz. Dil bilgisiyle, paragraflarıyla, sözcükte anlam, cümlede anlam kısmıyla gerçekten orta, güzel bir denemeydi Türkçe açısından. Sosyale gelirsek eğer, ben sosyalini de beğendim. Yani bence tam ÖSYM tarzı bir sosyali vardı. Gereksiz bilgi soruları yoktu. Daha çok yoruma dayalıydı. Tam ÖSYM tarzı bir sosyal vardı. Onu da çok beğendim. Fen kısmına gelecek olursak, e, fende bence fizik gayet güzeldi. E, sadece bilgi ölçen bir sınavdı. Ne zor ne çok basit. Orta bir sınavdı ama bilgi ölçüyordu. Bir de nasıl diyeyim, bilgileri yorumlayarak yeni nesil problem şeklindeydi soruları. Ben sadece optik sorusunu yapamadım. O da optikte en sevmediğim kısım aynalar kısmı. Orada biraz eksiğim. Onu yapamadım yani. Şöyle diyeyim, gördüğüm soruyu ufak bir uğraştım geçtim. Belki geri dönsem yapabilirdim ama vaktim yetmedi geri dönmeye. O yüzden optikteki o aynalar sorusunu yapamadım. Onun dışında kimyası gayet güzel bir kimyası vardı. Orta, güzel bir kimya vardı. Biyolojide de biyolojisi bence orta zor denebilirdi. Özellikle o son soru, e, azot döngüsü sorusundaki kısım bence biraz çeldiriciydi. Bir de o doğru mu yaptım bilmiyorum ama kalıtım sorusu çok böyle katmanlı bir soruydu. O yüzden o iki sorudan dolayı orta zor klasmanına sokarım. Gelelim matematiğe. Matematiği gerçekten kaliteli bir matematikti. İlk yirmi sorusu nasıl diyeyim? Hem çeldiri, yani dikkat hatası yapılabilirdi ilk yirmi soruda. Çok güzel sorular vardı. İlk sorular, problemlere kadar olan kısım diyeyim daha doğru olur. Problemlere kadar olan kısım gerçekten güzel sorulardı. Yani zor diyebilir miyiz? Bence orta zor diyebiliriz. Ama dikkatin daha önemli olduğu bir soruydu diye düşünüyorum. Bir de zaten biliyorsunuz artık üç dört beşe Her sorusunda yeni nesil sorduğu için, yani bir şekilde bir hikayeleştirme yaptığı için artık oraları geçiyorum. Her sorusu yaklaşık öyleydi. iki üç tane nadir soru direkt sorulmuş klasik tarzdaydı. Ama orta zor denebilir ama dikkatin de önemli olduğu bir problemlere kadar olan kısım vardı. Problemleri ise güzel problemler vardı bence. İki soruya bakamadım. Yani iki soruya sürem yetmedi. Sondaki değil bu arada. <laughs> Hız problemleri sorusuna ve merdivenli soruya sürem yetmedi. Ufak bir baktım baktım uğraştıracak geçtim. Son beş dakikada döndüm onlara ama geçtim. Boşuma baktım, daha mantıklı oldu benim için. Ya o sorulara bakamadım sadece, yani detaylı bir şekilde çözemedim. Belki bir zaman ayırsaydım çözebilirdim. Ha bir de şey, park sorusu. Park sorusunu da anlamadım. Onu hiç anlamadım. Ona tekrar döndüm, yine anlamadım. O üç soruyu boş bıraktım. Onun dışında da bıraktığım bir boş yok. Matematikten otuz yedi soru işaretledim ama üç dört tanesinden emin de değil gibiyim açıkçası. Bakalım. Geometrisi bence orta bir geometriydi. Özellikle beş soruya çıtır çerez diyebiliriz. Kalan beş soruda bence orta ve zorlayıcı bir geometriye sahipti. Yani sınav genel anlamıyla bence çok kaliteliydi. Tam yani hele iki bin yirmi beş sınavından sonra tam bence ÖSYM sınavına uygun bir sınavdı diyebiliriz. Benim bu deneme hakkındaki yorumlarım bunlardı. Zaten, e, sonucu gelince paylaşacağım. Nerelerde yanlış yaptım falan hepsini göstereceğim. E, daha fazla sizi meşgul etmeyeyim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.